Ama bak burası derinse daha da alta kaçacak ha.
Başka var mı dayı, onlara da bak ya.
Gel.
Açtı mı?
Gel.
Kaçıyor hayvan.
Gel lan buraya.
Ya altına...
Bu kadar ya.
Aldın mı?
Başka yok değil mi dayı?
Ver.
Çoban şimdi
Dur dur dur. İpi
Yavaş.
delirmiştir.
Çobanı tahmin edebiliyoruz sadece de.
He.
Mehmet elle de versen şey yaparız ya.
Tamam. Şeyi sıkıştır.
Çekilir ya o.
Üstüme dökmeden ipi sıkıştır.
He.
Abi şey. Dur dur. Çek çek.
Çek Şenol Aksarı'yla.
Şuradan çıkıyor şimdi.
Abi gel şimdi abi.
He.
İçeri biraz berbat.
Ver elini dayı.
Ölçü yaparak.
He.
Yavaş. Yavaş.
Şimdi geliyor ya.
Abi el feneriyle kontrol etsek başka hayvan da olabilir mi acaba?
Yok yok yok.
Gel Koçero gel.
He.
He maşallah.
İşte bu kadar.
He maşallah.
Şunu da kapatalım abi.
İki tamam.
He.
Evet, tek olma.
Aslanım benim ya. Efendi hayvan ya.